Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Patlıcanı mutlaka bir de bu şekilde deneyin. Lezzetinden parmaklarınızı yiyeceksiniz o derece. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle etimizi tencereye alıyorum. Burada 500 gram dana eti var. Et miktarını dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Hatta kuzu etinden de yapabilirsiniz. Şöyle kapağını kapatarak et suyunu salıp çekinceye kadar kavuracağım. Şöyle gördüğünüz gibi etler rengini değiştirdi. Suyunu da tamamen bıraktı. Bu şekilde etimizin suyu çekti ve üzerine kaynar su ilave ediyorum. Dana eti geç pişen bir et biliyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka ön işlem olarak etinizi bu şekilde haşlayın. Aksi halde yemeğimizin içerisinde et pişmeyecektir. Patlıcanlara geçelim. 5 tane patlıcan kullanıyorum. Alacalı şekilde soydum ve 4'e bölerek şöyle gördüğünüz gibi doğruyorum. Kesinlikle ince ya da küçük küçük doğramayın. Aksi halde patlıcanlar eriyip yok olacaktır. Şöyle göstereyim. Bir de şunu belirteyim. Kuzu eti kullansanız dahil öncesinde haşlama lütfen yapın. Evet, patlıcanlarım hazır ve suyu alarak biraz suda bekleteceğim. O acı suyunu bırakması için bu işlemi yapıyorum. Evet, üzerine toz şeker ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar toz şeker ekledim. Tuz yerine toz şekerle denemenizi öneriyorum. Kızgın yağın içerisine patlıcanlarımı alıyorum. Mutlaka öncesinde patlıcanlarınızı kurulayın. Aksi halde patlamalar meydana gelebilir. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Patlıcanları da aşırı kızartmadım. Gördüğünüz gibi hemen şöyle lezzetlenmesi için yağda çok az 2-3 dakika kadar kızarttım. Bu şekilde kızartmanızı tavsiye ederim. 2 tava patlıcan kızarttım ve daha sonra 4 tane kıl tatlı biber ve 2 tane de orta boy kapya biberi kullanıyorum. Onları da şöyle çok az soteledim gördüğünüz gibi. Fazla kızartmayın arkadaşlar. Bu şekilde kızartmanız yeterli olacaktır.
Evet, geçelim etimize. Etimiz suyunu tamamen çekti ve artık kavurma işlemine geçiyorum. Şöyle göstereyim. Etimiz yağlı olmadığı için ben üzerine yağ ekleyeceğim. Çok az bir yağ ekleyeceğim. Çünkü patlıcanda da yağ olduğu için şöyle hemen 2 yemek kaşığı kadar yağ ekliyorum. Zeytinyağı kullanıyorum ben. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Yemeğimizin olmazsa olmazı soğan arkadaşlar. Şöyle orta boy kuru soğan kullanıyorum. Ay şeklinde doğruyorum. İri iri. Bu sayede yemeğimizin içerisinde soğan yok olup gitmeyecektir. Evet, soğanları doğradım ve içerisine 2 diş sarımsak ekliyorum. Sarımsakları da aynı şekilde doğruyorum. Gördüğünüz gibi fazla yağ yok içerisinde. Çünkü patlıcan hafif yağlı olduğu için dengeleyecektir. Çok da aşırı yakmadan şöyle hafif mühürlüyorum soğanları ve daha sonra içerisine salça ilave edeceğim ve salçayla birlikte de şöyle 2 dakika kadar kavuracağım. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim ilk önce siz haberdar olacaksınız. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Şöyle içerisine 3 tane domates ekledim. Küp küp doğramış olduğum kabuklarını soyarak kullandım. Domateslerle birlikte hiç kavurmadan üzerine direkt malzemeleri ekliyorum ve hepsini birlikte pişireceğim. Öncesinde patlıcanları diziyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir yemek oluyor. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ederim. Kanalımda da birçok patlıcan yemeği tarifim var. Hepsi de birbirinden güzel ve birbirinden lezzetli. Çok da beğenildi. Bakabilirsiniz arkadaşlar. En çok sevdiğim sebzelerin ilk başta geleni patlıcandır. Eski takipçilerim bilirler. Patlıcanı inanılmaz çok severim. Çok da sık yaparım. Hele ki yazınki patlıcanlar gerçekten muhteşem oluyor. Üzerine biberlerini ekliyorum. Domatesle birlikte pişireceğim. Yalnız ben şöyle yarım çay bardağı kadar su ekledim.
Ve üzerini kapatarak yemeğimizi orta ateşte pişirmeye bıraktım. Şöyle 10 dakika sonra kontrol ediyorum. Gayet güzel erimeye başladı gördüğünüz gibi. Sadece bir kere karıştırıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle fazla karıştırmayın. Sadece bir sefer karıştırmanız yeterli gelecektir. Aksi halde tamamen eritirsiniz. Şöyle mis gibi oldu. Gerçekten kıvamı, kokusu, lezzeti muhteşem bir patlıcan yemeği tarifi. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Artık ocağımı kapatıyorum çünkü yemeğim pişti. Zaten et pişmişti. Patlıcanlarım da yarı pişkindi. Kısa sürede yemeğimi hazırladım. Şöyle görüntüsü muhteşem. Lokantaların sır gibi sakladığı o muhteşem lezzet etli patlıcan yemeği tarifini bugün sizler için çektim. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Tam bir ekmek banmalık nefis bir patlıcan kebabı oldu tencerede. Tencere yemeklerimi çok beğeniyorsunuz. Çok da güzel yorumlar alıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Patlıcanlar da gayet güzel, tam kıvamında piştiler. Etim de lokum gibi pişti. Şöyle sizlere servis alarak da yakından göstermek istedim. Bakar mısınız? Bir kere de benim tarifimde denemenizi öneriyorum. Şöyle bir de çatalla etin kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle değdiğiniz an zaten lokum gibi, gördüğünüz gibi. Artık bir videomun daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.